Selam canlar. Hoş geldiniz. Evet, eee, biraz bekliyorum canlar, toplanalım. Başlayacağız ondan sonra. Ben de bir girip bakayım yayına. Eee, canlar, yayın donarsa beni arayın lütfen. Haber verin. Ben meditasyon esnasında kendimle meditasyon yaptığım için, e, canlı yayının, e, bağlantının koptuğunu fark edemeyebilirim. E, bu meditasyonu kaydedeceğim Evrensel Yolculuk kanalına. Öyle niyetim var inşallah. Giderse ben de çok üzülürüm. Ve canlar, bugünkü konumuz, meditasyon konumuz, araya bir konu sokmak istiyorum. Bugünkü konuyu yarın yapacağız. Bugünkü konumuz canlar, bu meditasyonda Mekke enerjisine, yani Mekke ruhuna ikiz alevimizi veya dual ruhumuzu da götüreceğiz. Ruh olarak gelmesini rica edeceğiz ki gelecektir. Ve Allah'tan aramızdaki tüm engellerin kalkması için ve yolumuzun açılması için ve birbirimize kolaylıkla ulaşabilmemiz için dua edeceğiz canlar. Ee, içsel bunu yapmak istiyorum. Çok buna ihtiyacımız var diye düşünüyorum. Çünkü bizim yolculuğumuz çok zor bir yolculuk ve araya e, sürekli engeller giriyor. Ufacık bir engel bile çok büyük olabiliyor. Dua edelim. Allah'tan yardım isteyelim. Bugünkü meditasyonumuz bu şekilde olacak. Ee, ve e, meditasyon esnasında e, zaten ben sizlere söyleyeceğim ruhunu davet nasıl ediyoruz. E, ve ruhunu davet ettikten sonra da onu da yanımızda imgeleyeceğiz. Dünkü meditasyon çok güzeldi. Ben o ruhu çok hissettim. Hepinizi hissettim orada hakikaten. Tekrar söylemek istiyorum canlar. Ruhların, ruh için zaman ve mekan yoktur. Hepimiz aslında şu anda aynı yerdeyiz. E, hepimiz birlikteyiz. E, ve o yüzden de ruh olarak kendimizi Mekke'de hissettiğimizde gerçekten de oradayız aslında.
Önemli olan bunu hissedebilmek. Ee, hissedemeyenler de e, üzülmesin, zamanla o hissiyat gelecektir. Bazen e, hissedemeyenlerde özellikle şu vardır. E, kendi hislerini bloke etmiş olabilirler hissedemeyenler. Bu çektikleri acıdan olabilir, zorluktan olabilir. Artık acı çekmemek için, zorluğu hissetmemek için kendini manipüle etmiş, e, sabote etmiş olabilir. E, o insan e, duvarlar, çok sağlam duvarlar örmüş olabilir. Ama e, hayır, bu yolculuktaysak eğer yanmamız gerekiyor. Bu yolculuktaysak eğer ruhsal olarak yükselmemiz gerekiyor. Buna çağrılıyoruz. Bunun için de o duvarların kırılması gerekiyor. Bu meditasyonlarda buna da e, istikrarla devam edenler bunu başaracaktır. Evet, yapabilir. E, ismin de zor. E, regle olanlar da yapabilirler canlar. Problem değil. Hah, Banu cevap vermiş zaten. Evet. O zaman canlar başlayalım. Ee, dondu mu yayın? Yok, tamam. Müziğimizi de ayarlayalım. Evet, bugün çok güzel bir ney eşliğinde meditasyon yapacağız canlar. Benim Sufi Akademi hocam Hakan Mengüç güzel bir beste yapmış, kendisi yapmış. Onu kendisine sormadan ve danışmadan <laughs> kullanmak istiyorum. Ama kızmayacaktır diye düşünüyorum. Ve herkes yerini alsın canlar. Rahat edebileceğiniz bir şekilde. Ben genelde böyle meditasyonlar yaparken o ortamda kendimi nasıl hissetmek istiyorsam o şekilde dururum. Yani otur, oturarak kendimi hayal etmek istiyorsam otururum. Uzanarak hayal etmek istiyorsam uzanırım. Burada özgür irade, nasıl rahat ediyorsanız önemli olan, çünkü biz ruh olarak oraya gitmek isteyeceğiz ve o yüzden de e, ruh olarak bağlanmamız e, önemli, fark etmiyor. Önemli olan üç derin nefesimiz. O üç derin nefeste de başlayalım. Herkes burnundan derin bir nefes alsın. Birkaç saniye tutalım. Ama bir ses teyidi alayım canlar. Ses nasıl? Ses iyi mi?
Ses iyi mi? Bir onay alayım sizden. Kısık, yüksek ayarlamak için. İyi. Okey. Tamam. O zaman canlar, burnumuzdan derin bir nefes alıyoruz. Birkaç saniye tutalım ve tüm sıkıntılarımızı tek nefeste ağzımızdan serbest bırakıyoruz. Ağzımızdan nefesi serbest bırakırken karnımız içe doğru olabildiğince gitsin canlar. O nefes içinizden çıkabildiğince çıksın. Tekrar burnumuzdan derin bir nefes alalım. Birkaç saniye tutalım. Tutalım, tutalım, tutalım. Ve şimdi tüm sıkıntılarımızı tek nefeste ağzımızdan geri veriyoruz. Karnımız içine doğru insin. Olabildiğince insin. Ve derin bir nefes burnumuzdan. Tutalım. Tutalım. Ve serbest. Şimdi bir iki dakika burnumuzdan nefes alıp vermeye ve rahatlamaya devam edelim. Burnumuzdan nefes alalım. Birkaç saniye tutalım ve geri verelim burnumuzdan. Bunu sıkça tekrarlayın canlar. Bunu yaparken müziğe odaklanın. Zihnimiz boşalıyor. Rahatlıyoruz. Omuzlarımız gevşiyor, kollarımız gevşiyor. Karnımızda sıcak bir duygu hissediyoruz. Güneş ışığı gibi. O sıcak duygu tüm bedenimize yayılıyor ve yayıldığı her yeri rahatlatıyor. Zihnimizden uzaklaştıkça ruhumuza yakınlaşıyoruz.
Şimdi Mekke'nin enerjisini hissetmeye başlıyoruz. Bir kokuyla gelebilir. Toprak kokusu olabilir, gül kokusu olabilir. Tatlı ılık bir rüzgar olabilir. Bir görüntü olabilir. Evet, oraya doğru gidiyoruz ve oradayız. Hep beraber. Hepinizi hissediyorum şu anda. Canlar müthişsiniz. Gerçekten müthişsiniz. Enerji çok güzel. Nefes alıp vermeye devam edelim. Ve şimdi hepimiz el ele tutuşuyoruz. Benimle birlikte tekrarlayın canlar. Sevgili ikiz alevim veya dual ruhum, ismini söyleyebilirsiniz. Seni yanıma davet ediyorum. Seninle birlikte şifalanmak istiyorum. Lütfen bana eşlik et. Geldiğini bir kokuyla ya da bir duyguyla ya da karıncalanmayla hissedebilirsiniz. Ya da telepatik geldim diyebilir. Ben buradayım diyebilir. Diğer yerinizi gözünüzün önünde canlandırın canlar. Ve yanımızda yer alıyorlar. Nefes alıp vermeye devam edelim.
Mekke'nin ruhunu hissedelim. İkiz alevimizi ya da dual ruhumuzu hissedelim. Orada o toprakların üstünde oturduğumuzu ya da yürüdüğümüzü hissedelim. Ya da siz neyi imgeliyorsanız imgelediğinizi hissetmeye çalışın. Sevgili Allah'ım, sana geldik. Senden geldik, sana döneceğiz. Yeri göğü, yeri göğü yaratan, her şeye kudreti yeten sensin. Kalbimize bu aşkı yerleştiren sensin. Ve bunun için şükürler olsun. Senden gelen her şeye şükürler olsun. En çok da bu ilahi aşk için şükürler olsun. Canım Allah'ım. Beni kalbimdeki aşka kavuşmaya, aramızdaki engelleri aşmaya, yegane aşkımla birleşmeme yardım et. Aramızdaki engellerin kolaylıkla aşılmasına, yolumuza güneş doğmasına, ellerimizin aşk ve sevgiyle kavuşmasına, kalplerimizin, gönüllerimizin bir olmasına yardım et.
Canlar, şimdi isteyenleriniz içinizden dua okuyabilirsiniz. İsteyenleriniz duaya dua ekleyebilirsiniz. Kendi inancınızla dua edebilirsiniz. Canım Allah'ım, beni ve ruh ailemi kalbindeki yegane aşkına kavuşmasına yardım et. Aramızdaki engellerin kolaylıkla aşılmasına, yollarımızın aşk ve sevgiyle birleşmesine, hayat görevimizi layığıyla üstlenmeye yardım et. Tüm ruhtaşlarımın yolculuğundaki zorlukları kolaylıkla aşmasına, arzularına ve hayallerine kavuşmasına yardım et. Canım Allah'ım, hasta olanlarımıza şifa, dertli olanlarımıza deva nasip et.
Canım Allah'ım, aç olanlarımıza ekmek, susuz olanlarımıza su nasip et. Amin. Canım Allah'ım, kalbimdeki yegane aşkım ve benim, aramızdaki engeller her neyse şifalanmasını nasip et. Bugün bu engelleri karşımıza çıkmasının sebebi geçmiş hatalarımızsa sen bizi affet. Biz yandık, kavrulduk. Sen bizi affet. Tüm geçmiş hatalarıma tövbeler olsun. Ben bu aşkla arındım, ben bu aşkla yandım, ben bu aşkla yıkandım. Daha da yanarım, daha da arınırım. Senden gelen başımın üstüne. Allah'ım sen bu dualarımı kabul et. Şifa olsun canlar. Derin bir nefes alarak sonlandırabiliriz meditasyonumuzu.
Evet. Şifa olsun, amin. Teşekkür ederim. Allah sizlerden de razı olsun. Çok teşekkür ederim. Kaydedeceğim canlar meditasyonu. Tekrar yapabilirsiniz. İstediğiniz zaman yapabilirsiniz. Allah sizlerden de razı olsun. Ee, a- e, ay inanmıyorum, ben gözlerim kapalıyken yaş olduğunu hissetmedim ve kendimi Mekke'de gördüm. Gözümü açınca sanki e, boşalır gibi yaş geldi. Ne kadar güzel. Çok güzel bir arınma yaşamışsın. Diş ağrım bile geçti demiş. Canım benim. Ben de ben çoğumuzun ikiz alev ve dual ruhunun enerjisini hissettim. Canlar, ben sizi çok hissediyorum. Yani hiç bu kadar e, yoğun hissetmemiştim bugüne kadar. Çok daha birbirimize bağlanıyoruz, bunu fark ettim. Ee, canı, saçımda da bir çekirge var bu arada. Sen de mi benimle meditasyon yaptın? Sen nereden geldin? Az kalsın öldürecektim ya. Yaprak sandım. Pardon canlar, bir onu ben kamuyu serbest bırakmam gerekiyor. Gider misin? O benim saçım. Teşekkür ederim. Güzel bir şey canlar. Yeşil, yemyeşil yani ve çok çok güzel bir hayvan. Ee, bence çok güzel bir işaret. Canlar, şimdi ben e, e, sizleri kocaman sevgiyle öpüyorum. E, gece yarısı tekrar e, yayına bağlanabiliriz. Saat, Türkiye saatiyle on iki gibi. E, yine kaydetme niyetiyle yapacağım canlı yayını. E, İkiz Alev Dual Ruh bölüm üç. İkinci etabı konuşacağız. Ama e, ben size daha duyuru yaparım. Şimdilik Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum ve iyi ki varsınız. İyi ki yolum sizlerle kesişmiş. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.